Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kayağa gideceğim ve akşam bir tane parti varmış. Oraya gideceğim. Ee, o yüzden çantamı falan hazırlayacağız. Şimdi hemen çantamı hazırlamaya başlıyorum arkadaşlar. İlk önce buradan yedek bir kıyafet alacağım kendime. Ne olur ne olmaz, belki üstüm falan ıslanır diye. Yani zaten giderken üstüme giyineceğim kıyafet başka olduğu için işim kolay. Şöyle bir kapatalım. Ondan sonra buradan kameranın şeyini alacağım. Bir de cüzdanımı alacağım. Hemen alalım. Evet, tripodu ve cüzdanımı aldık. Şimdi koyalım. Allah. Koyamadık, bir dakika. Ko Heh, tamam. Şimdi cüzdanımı da koydum. Evet. Allah. Hı, kontrolümüzü yaptık. Ne olur olmaz. Telefonumu da koyalım çantamın içerisine. İnşallah koyacağım bugün. Telefonu unutmuştum çünkü arkadaşlar. Çantam bu şekilde. Ama içerisine atıştırmalık ve bir tane de kahve alacağım arkadaşlar. Ama şimdi takalım da onu sonradan takmaya şeyim olmaz belki. Hı. Tamam. Zaten orada bir tane abi varmış arkadaşlar. Ona çantamızı, eşyalarımızı bırakabiliyormuşuz tabii parayla. Geri alabiliyormuşuz. Neyse, şimdi ben giyindim. Geleceğiz. Şimdi dediğim gibi kahveyi alalım. Ben daha önceden yapmıştım. Ya tamam, neyse böyle olsun. Bir tane de çilek çikolata mı alsam, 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 alayım. Yerim. Orada çünkü akşama parti olacakmış ama büyük ihtimalle ben bu partiyi beklemeden yiyeceğim bu çikolatayı. Şimdi evden çıkacağım. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben geldim buraya. Ee, gayet güzel ortam var. Şimdi buradan bir tane yiyecek alacağım. Birazcık e, kayak sırasının bana gelmesini burada, birazcık da ileride kayak yapılan yerde bekleyeceğim. Şimdi burada oturacağım ve şuradaki kadından bir tane şey almak istiyorum. Çok merak ediyorum çünkü. Evet, hemen alıyorum. Çantamızı bırakalım da. Hemen hazırlıyorum efendim. Çilekli istediniz mi? Tamamdır. Hemen hazırlıyorum efendim. Yeni bir tane aldım. Ay. Ay efendim. Kusuruma bakmayın.
Arkadaşlar çok eğlenceli ya. Çok güzel oynuyorum değil mi? Ben çok güzel oynuyorum. Anam, anam. Ya gir bir türlü girmedi. Gir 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 gir. Hanımefendi, süreniz doldu. Lütfen çıkar mısınız alandan? Tamam, çıkıyorum. Buyurun. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, sürem dolmuş. Bence gayet eğlendim. Şimdi ileride yine waffle yediğim yerde birazcık akşam olmasını bekleyeceğiz. Çünkü akşam parti var. Woohoo! Evet arkadaşlar, şimdi akşam oldu. Artık yavaş yavaş kalabalık çöktü. Orası bayağı kalabalık oldu. Bildiğim kadarıyla iki tane, bir tane adam, bir tane de kadın varmış. Bir tane daha geldi. Bir tane adam, bir tane kadın varmış. Onlar şey yapacakmış. Böyle dans gösterisi yapacaklarmış buz pateniyle. Hemen çantamızı verelim. Bu arada ben kış tatiline gideceğim.
Ve yerimize geçelim. Bakın buradalar.
Onun için ev bakıyorum arkadaşlar.
Ay ne güzel giymişler gı.
Ee, eve gittiğim zaman çantamı hazırlayacağım ve size ayrı bir video hazırlayacağım.
Şöyle oturalım biz de. Merhaba.
Yani bugünlük böyle olsun.
Hmm, merhaba. Hmm, neden az?
Birazcık ses çıktı, birazcık çıkmadı.
Of, çok sıkıcı.
Başlarda ses çıkmadı ama büyük ihtimalle ben onun seslendirmesini yaparım.
Evet, şimdi birazcık burada bekleyeceğiz sanırım.
Yani bu şekildeydi video.
Arkadaşlar ışıklar yandı, geliyorlar galiba.
Hemen çantamı alayım. Teşekkürler abi tekrardan çantamı tuttuğun için.
Evet.
Önemli değil evladım, her zaman.
Gösterinin başlamasına son on saniye kaldığı için buraya alabiliriz.
Evet, şimdi ben eve gidiyorum arkadaşlar. Gerçekten güzeldi bugün.
Gelsinler bakalım. Buyurun efendim.
Ama buz gibi yani.
Sahne sizin.
Ee, videoyu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Oha, geliyorlar.
Hepinizi çok seviyorum.
Çok heyecanlı.
Görüşürüz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar siz buraları hızlı izleyin çünkü gösteri uzun sürebilir.
Aa, çok güzel dans ediyorsunuz. Çok güzel dans ediyorsunuz. Aynen böyle devam edin. Çok güzel dans ediyorsunuz. Oo. Hadi biraz tezahürat yapalım. Hadi. Çok güzelsiniz. Oo, çok güzel bir gösteri. Bayıldım. Bayıldım. Çok güzel. Çok güzel. Saydım on üzerinden on verirdim. Oo, çok güzel dans ediyorsunuz. Çok güzel kıyafetleriniz var. Çok güzel. Çok güzel dans ediyorsunuz.